Herkese merhabalar. Bugün birçok kedi ebeveynin karşılaştığı bir problem hakkında konuşacağız. Kedim aniden mamasını yemeyi kesti veya kedim kuru mama asla yemiyor. Şimdi bunların sebebi neler olabilir? Bir bunlar hakkında konuşacağız. Bir de çözümleri nelerdir? Hemen hızlıca başlıyorum. Eğer kediniz aniden mamasını yemeyi kestiyse bu birçok sebepten kaynaklanıyor olabilir. Bunların kimisi kolayca evde çözülebilir sebepler ama kimisinde de bir uzman veterinerden yardım almamız gerekiyor. Şimdi bu sebeplerin neler olabileceğini anlamak için ufak tüyolar vereceğim. Öncelikle kendimize bazı sorular sormamız lazım. Birincisi, son zamanda mama değişikliği yaptık mı? İkinci, kedimiz halsiz mi, devamlı uyuyor mu, bir yerlere saklanıyor mu? Bir diğer madde de kedimiz tuvaletini yapıyor mu veya ishal mi? Kedimiz yemek yedikten sonra kustu mu? Daha önce yemek yerken zorlanıyor muydu ve halsizliği var mı? Evet, bu soruların cevaplarını vererek kolaydan zora doğru ilerleyeceğim. Kediniz mamasını yemeyi aniden kesti ama oyun oynuyor, keyif yerinde, halsizliği yok, her zaman gibi davranıyor, davranışına bir değişiklik yok. O zaman ona bir yaş mama vermeyi deneyin. Özellikle sevdiği bir yaş mama varsa ve o mamayı hapur hapur yiyorsa veya evde tavuk göğsü haşlayıp tavuk göğsü verdiğinizde onu hapur hapur yiyorsa ya yediği mamadan sıkılmıştır veya mamayı değiştirdiyseniz yeni mamayı sevmemiştir veya evde ona verdiğiniz kuru mamanın tadını sevmiyordur. Aslında bu çözümü oldukça kolay bir problem. Biz bunu Lola'yla da bazen yaşıyoruz. Lola nedense verdiği mamadan bazen sıkılıyor ve yemeği tamamen kesiyor. Bu gibi durumlar için <laughs> acil Lola'nın en sevdiği yaş mama stoğum var. O durumda hemen açıyorum bir yaş mamayı, yiyorsa tamam, sorunumuz yok, <laughs> sağlığımız yerinde diye düşünüyorum. Burada ne yapabiliriz? Eğer mamasını değiştirdiyseniz ve yeni mamayı sevmediyse eski mamayla karıştırarak yeni mamaya geçin. Zaten genelde ne oluyor? Kedinin mamasını ani değiştirdiğimiz zaman bazen hazımsızlık problemi yaşıyor ve bunun yanında ishal de olabiliyor. Yani kedinizin midesi bozuk ve mamasını yemiyorsa, eski mamayı verdiğiniz takdirde yiyorsa çözüm çok kolay. Eski mamanın içine biraz yeni mama karıştırarak bir hafta boyunca eskiyi azaltıp yeni mamayı arttırarak yeni mamaya geçebilirsiniz. Bu arada yeni mamanın tadını hiçbir şekilde sevmeyip hiçbir şekilde yemiyorsa da eski mamadan devam etmekte fayda olabilir. Veya söylediğim gibi Lola bazen aynı mamadan çok sıkılıyor. Sevdiği birkaç marka var. Onların arasında böyle geçiş yaparak veriyorum. Böylece sıkılmasını da engellemiş oluyoruz. Ama eğer kediniz yaş mama verdiğiniz zaman veya en sevdiği mamayı verdiğiniz zaman da yemiyorsa, halsizse, devamlı uyuyorsa, bir takım yerlere saklanıyorsa, bu saklandığı yerler koltuğun altında olabilir, bir kutunun içinde olabilir. Burada saklanmadan kastım oyun amaçlı kutunun içine girip çıkması veya oyun için dolabın içine girip çıkması değil, saklandığı yerde uzun süre, mesela bir gün kadar aynı yerde saklanıyor olması ve tabii ki bunun yanında da Özellikle sevdiği mamayı yemiyorsa mutlaka veterinere göstermeniz lazım. Çünkü bu birçok hastalığın göstergesi olabilir. Şimdi eğer kedimizin üst solunum yollarında bir problem varsa kediler genelde mamasını kokusuyla tercih ediyor. Eğer üst solunum yollarında bir problem yaşıyorsa, bir sağlık problemi varsa mamanın kokusunu da alamayacağı için yemeği istemeyecektir, yemeği tercih etmeyecektir. Burada çözümümüz bir veterinere götürmek. Çünkü viral veya bakteriyel bir hastalık olabilir ve bunu sadece veterinerimize çözebiliriz. Bir diğer sorun da sindirim sistemi problemi olabilir. Eğer kediniz mamasını yedikten sonra kusuyorsa, tuvaletini yapamıyorsa veya ishalse, halsizse, hasta gibi davranıyorsa sindirim sistemi problemi yaşıyor olma ihtimali çok yüksek. Eğer günde bir kereden fazla kusuyorsa bunu ciddiye alıp mutlaka veterinere göstermeniz lazım. Bunun yanında bazen kedimizin midesine tüy yumağı biriktiğinde de midesine doluluk yaptığı için, yer kapladığı için mamasını yiyemeyebiliyor. O zaman kedimize malt vererek o tüy yumağının çıkmasına yardımcı olabiliriz. Şimdi birçok kedi ebeveynin aklına gelmeyecek başka problemden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kedilerimiz çok oyuncu ve onlar için her şey oyuncak olabiliyor. Bu bir lastik olabilir, küçük bir oyuncak olabilir, ufak bir top olabilir ve bazen oynarken yanlışlıkla onları yutabiliyorlar. Eğer kediniz devamlı kusuyorsa, kustuktan sonra yemek yemek istemiyorsa, mamasını yemiyorsa böyle bir problem de yaşıyor olabilir. Eğer yuttuğu küçük bir şeyse bunu tuvaletle çıkarabilir ve süreci sorunsuz atlatabilir. Ama eğer yuttuğu büyük bir şeyse veya uzun bir şeyse, mesela bir ip yuttuysa burada çok büyük risk var. Çünkü o ip bağırsaklara dolanıp düğüm olabiliyor. Acilen veterinere danışmamız çok önemli. Evet, kedimizin yaşadığı bir diğer problem de ağız ve diş sağlığı olabilir. Eğer kedimizin diş etlerinde, ağzının içinde veya dişlerinde bir sorun varsa kuru mamasını yemeyecektir çünkü canı acıyacaktır. O yüzden kuru mamasını yemiyor olabilir. Bu noktada kedimize yaş mama verirsek onu çok daha rahat yiyecektir. Kuru mama gibi dişlerini acıtmayacaktır. Ama kesinlikle bir veterinere göstermemiz yine şart. Çünkü tedavi edilmezse kedimizin problemi hiçbir zaman düzelmeyecektir. Bir veterinere gösterip tedavisini ettirmemiz lazım. Bu arada bu problemler yaşanırken kedinin yaşı da çok önemli. Çünkü kediler 4 ila 7 aylık oldukları zaman, yani yavruluk dönemlerinde süt dişlerini döküp gerçek dişlerini çıkarıyorlar ve o dönemde de dişlerinde veya diş etlerinde bir hassasiyet olabiliyor. Canı acıdığı için mamasını yiyemiyor olabiliyor. Bunu da özellikle altını çizeyim. Şimdi eğer kedimiz mamasını yemeye kestiyse, halsizse, devamlı uyuyorsa veya bir yerlere saklanıyorsa, enerjisi yok, hasta gibi davranıyorsa önce bir mamasını değiştirip deneyelim. Eğer yaş mamayı veya en sevdiği mamayı da yemiyorsa mutlaka veterinere gösterelim diyorum. Peki şimdi geldik kedim asla kuru mama yemiyor konusuna. Kediler neden kuru mamasını yemez? Bunun da birçok sebebi olabilir. Biraz önce söylediğim gibi tadını sevmemiş, o mamayı sevmemiş olabilir. Veya alışmıştır devam böyle yaş mamalar yesin, tavuklar yesin, onun hoşuna giden güzel aromalı mamalar yesin. O yüzden sevmiyor olabilir.
Yine söylediğim gibi diş etlerinde veya dişinde veya ağzında bir problem olabilir ve kuru mama onun canını acıtıyor olabilir. Ve ilk başta söylediğim gibi mamasını değiştirdiyseniz yeni mamayı sevmemiş olabilir. Burada ne yapıyoruz? Öncelikle derdi mamayla mı değil mi onu çözüyoruz. Eğer sevdiği bir kuru mama varsa yavaş yavaş onunla geçiş yapıyoruz. Eğer sadece yaş mama yiyorsa kuru mamaya alıştırmak için ne yapabiliriz? Yaş mamanın içine önce yavaş yavaş kuru mamayı karıştıralım. O tada biraz alışmaya başlasın. Onun o hissiyatına biraz alışmaya başlasın. Zaten ilk başlarda yaş mamanın içine çok az miktarda kuru mama koyacağımız için yaş mamanın nemiyle o da biraz yumuşayacaktır. Sonra yavaş yavaş kuru mamanın miktarını arttırarak kedimizi kuru mamaya geçirebiliriz. Evet, böylece bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı video olmuştur. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.